Çığ altından kurtarıldıktan sonra Innsbruck'taki üniversite kliniğinde tedavi altına alınan Prens Friso'nun iç organlarında hasar olmadığını belirten doktorlar, beynin hasar görmüş olacağı tahmininde bulundu. Çığ altında takriben yirmi dakika kadar kalan Friso'nun bu süre içinde beyninin oksijensizlikten hasar görmüş olabileceği belirtiliyor. Bu arada Feldkirch Federal Savcılığının da kazayla ilgili soruşturma başlattığı bildirildi. Innsbruck Üniversite Kliniğinde tedavi gören Prens Friso'yu annesi Prenses Beatrix ile eşi Mabel de ziyaret etti. Hollanda Prensi Johan Friso, Avusturya'nın batısındaki Lech am Arlberg kayak merkezinde tatil yaptığı sırada geçtiğimiz cuma günü çığ altında kalmış ve ağır yaralı olarak kurtarılmıştı. Kayak merkezindeki kurtarma ekibi yetkilileri FRİSO'NUN L V S adlı bir sinyal cihazı taşıdığı için yirmi dakikada yerini tespit ederek kurtardıklarını belirtti.